Benle beraber git ha.
Öne doğru geç abi.
Daha açılıyor. Bakmaya tespit edelim. Ona göre devam ederiz. Biraz arkamda dursan yankı yapmaz. Emre takriben kaç metre indin?
Ne abi?
Takriben kaç metre indin?
Vallahi bilmiyorum ki.
Burası kaç metre var şu anda?
Komple mi?
Komple.
Bilmiyorum. 10 var mıdır?
Bomun kolu ne kadar?
Şu an böyle rahat 7'yi bulur yani.
Heh. 7.
Şuradan.
Makinenin yüksekliği ne kadar?
Tam ucu böyle 7'yi bulur. Yine işte 10 abi, 10 11.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi yere indik. İndiğimizde şimdi bununla karşılaştık. Bak. Hani böyle bir de ıslak bir şey var burada. Çamur biraz. Yani bunun burada olması mümkün değil. Bir de çamur bu kadar yerin altında, değil mi? Olamaz zaten. Ben böyle bir an küp zannettim, sevindim. Ama mevzuyu bulduk. Mevzuyu yakaladık. <clears throat> Zaten kepçe buradan şey yapmıyor. Ah. Ondan sonra böyle dönüyorum bu tarafa. Yine bir yerde yakaladım ben. Ondan sonra böyle dönüyorum. Şuraya yani alta şey inmiyor. Kepçe inmiyor. Burada kalıyor. <clears throat> Aşağıya ineceğiz biraz daha. Kepçe daldığı zaman yapı direkt aşağıda. Tabii biraz daha kepçeyi aldırabilir miyim diye düşünüyorum. Bak şu. Şimdi özellikle sesleneceğim ben. Cihazı alıp da kullanmayı bilmeyip hedefe gitmeyen siz arkadaşlara sesleniyorum. Eğer hedefe gitmezseniz başarılı olamazsınız. Yani mevzuya biz şu an gelmiş bulunuyoruz. Tabii şöyle bir şey yapacağız burası tehlikeli olmasın diye. Biraz daha uzaktan biraz daha yakından çekeyim şunu. Daha temizleyelim şöyle biraz daha. Keşke yanıma bir tane şey alsaydım ya. Kazma alsaydım. Bak burası yapı. Şu an burası yapının üstü. Arkadaşlar şurası yapı kil. Kil yapı. Evet mevzu bu. Biz şu an yapının tam üstündeyiz. Burayı biraz daha boşaltacak burayı. Zaten kepçe aşağıda şey yapmıyor. Yemiyor. Ama şunu gördüm ya ben, tamam artık. Mevzu olay bitmiştir benim için. Tabi burayı alan taramayla çizip yeraltıyla çekimi yaptım. Yaptıktan sonra da bu arkadaş burada zaman önceden çalışma yapmış. Çok kişi getirmiş buraya. Benden alan taramayı alan bir arkadaş var. Bu çiziyor, çağırıyor bunu. Diyor ki var burada. Ben bunu bir önceki videoda da sizden bahsetmiştim. Tünellerle falan geliniyor diye. Yerin altı. Mevzu şu an tam mevzunun şu an tam üstündeyim. Yani aşağıdan burası şu an tam kil. Bunu biraz daha böyle açacağız. Bakın. Tam buraya kadar. Belli bir katmana kadar şey geliyor. Burası toprak. Toprak. Belli bir katmana kadar Ben şunu gördükten sonra o iş bitmiştir benim için. Taş değil bu. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Bak, kırmızı tuğla. Yapıyı bulduk. Tabii birazcık daha sağını solunu ayarlamamız lazım. Tünelin içi olamaz burası. Şu an tam yapının üstündeyiz biz. Yani içine koymuşlar bu tuğla parçasını. Taş değil. Taş olarak görüp de abuk zubuk yazanlar olur belki. Daha net böyle bir görüntü alayım sizlere. Yani şu an şurası tam kil. Mevzunun tam üstü şurası. Biraz daha buraya ben aldırayım. Aldırdıktan sonra da bakacağız artık duruma göre. Evet, bir kez daha alan taramalar ve cihazlar bizlere gerçekten bir hedefi noktalattırdı. Derinlik de var buradan.
Onu direkt bir haber verin de gelsin ya.
Maşallah, maşallah, maşallah. Şuradan da şöyle tutalım. Yani tam bir kepçe boğumu kadar. Burası şu an yaklaşık 10-11 metre arası. Tabii cihazın verdiği bize 13-14 metre. Tam denk geliyor içiyle beraber, boşluğuyla beraber. Evet arkadaşlar. Kanıt. Evet, kepçe burada yemiyor artık. Anladınız mı? Yemiyor. Yemediği için de bundan sonrası elle devam edilecek. Hadi bakalım. Rabbim nasibimizi hayır etsin inşallah. Boş konuşanlar içinde güzel bir vesikalık alalım buradan. Görüşmek dileğiyle. Saygılar.